Bu hırkamıza hırkanın etek boyundan komple başlıyoruz. Şişimize iki yüz on altı ilmek atarak arzu ettiğimiz lastik örgüsüyle devam ediyoruz. İstenilen ölçüde lastik örgüsünü ördükten sonra aldığımız kol altı hizasına kadar örgümüzü devam ettiriyoruz. İstediğiniz şekilde ajurlu modeller uygulayabilirsiniz. Etek boyundan koltuk altına kadar aldığımız ölçüye geldiğimiz zaman örgümüzü üç parçaya ayırıyoruz. Arka beden için yüz sekiz ilmek, sağ beden için, sağ ön beden için elli dört ilmek, diğer sol ön beden için de elli dört ilmek. İlk olarak örgümüzün arka bedenini tamamlıyoruz. Arka bedenine kol altı hizasına geldiğimizde, arka bedeni kol altı hizasına geldiğimizde üçe ayırdığımız örgüde üç iki bir olarak hem sağdan hem soldan kol altı kesme işlemlerini yapıyoruz ve aldığımız omuz boyu ölçüsüne kadar örmeye devam ediyoruz. Bu örgüde herhangi bir yaka oyuntu kesme işlemi yapılmadı. Sadece etek boyundan aldığımız ölçüyle kol altına kadar ördük. Örgümüzü üçe ayırdık ve arka bedende üç iki bir, üç iki bir kesme işlemini yaptıktan sonra omuz boyunca örmeye devam ediyoruz. Arka parçayı bitirdikten sonra şişimize her iki ön parçayı da takarak örgümüze devam ediyoruz. Ee, sağ ve sol ön parçada da aynı şekilde üç iki bir olarak kol kesimi yapıyoruz ve herhangi bir kesme işlemi artık kol kesiminde yapmıyoruz. Kol kesimi yaparken aynı zamanda üç olarak kestiğimiz ilk yerden yaka kesimine de başlıyoruz. Burada bir, iki, üç, dört sıra arka arkaya keserken bundan sonra aldığımız omuz genişliği boyunca iki sırada bir ya da üç sırada bir kesme işlemine devam ediyoruz. Her iki tarafta da örgümüz aynı eşitlikte olması için berev şeklini verdikten sonra V halini aldıktan sonra omuz genişliğinde ön parçalarımızla kesmeyi başlıyoruz. Daha sonra Ön parçanın bir kenarından aldığımız ilmek boyunca misinalı örgü şişimiz ile örgümüzün yakasından dolanarak diğer sol ön parçada aldığımız ilmekleri bitiriyoruz ve istediğimiz uzunlukta lastik örgümüzü yaparak hırkamızın düğme ve ilik çalışmalarını tamamlıyoruz. Hırkamızın kol çalışma, çalışması için manşetten elli altı ilmek atarak başlıyoruz ve bilek hizasından aldığımız omuz ölçüsüne kadar belirli aralıklarda arttırmalarda bulunuyoruz. Aynı şekilde arttırdığımız kolumuzu koltuk altı hizasına geldiğinde yine bedende olduğu gibi üç iki bir olarak kesmeye başlıyorum ve örgümdeki kol altı ölçüsü boyunca aynı şekilde kolumdaki örgü parçasını da ilk önce e, ilk dört sırayı arka arkaya kesiyorum. Daha sonra yakada olduğu gibi iki sırada bir kesmeye başlayarak buradaki e, üç ilmekle veya beş ilmekle e, kol parçamı bitiriyorum ve daha sonra kolumu örgüme dikiyorum. En son aşamada hırkamızın düğmelerini de dikerek hırkamızı tamamlıyoruz. Hırkamıza istediğiniz şekilde ajurlu desen uygulayabilirsiniz. Burgu modelleri uygulayabilirsiniz. Bu modeli daha önceki ajurlu battaniye model çalışmalarımızda da göstermiştik. Şimdiden herkese kolaylıklar diliyorum. Yapanların ellerine sağlık. Bir sonraki çalışmalarda tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Bu video çalışmamızda arkadaşlar bu ajur denemesini uyguladık yirmi beş ilmek üzerine. Ajurumuzun biraz kendisini belli etmesi için kenardan iki ilmek örüyorum. Ve şimdi ajuruma başlıyorum. Bir düz ilmek atıyorum, bir dolayarak arttırıyorum. Şimdi üç düz ilmek örüyorum ve üç topluyorum. üç ilmek topluyorum yani. Ve tekrar üç ilmek düz, Bir atıyorum, yani dolayarak arttırıyorum. Bir düz. Buraya kadar bir dilim ajurumuz oldu. Şimdi yine bir kere dolayarak arttırıyorum. üç düz. üç ilmek topluyorum. üç ilmek düz. Bir kere dolayarak arttırıyorum. Bir ilmek düz ve kenar ilmeklerim. Şimdi iki kenar ilmek koyduğumuz için yanlardan, sağdan ve soldan dört ilmeğimizi çıkarıyoruz. Ortada kalan yirmi bir ilmeğimize model kuruyoruz. Arka sıralarımızı ters örgü olarak çalışacağız. Ajurumuz üç sıradan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi birinci sıramızı tamamladık. Arka sıramızı ters örgü olarak devam ediyoruz. Ve ajurumuzun ikinci sırasına geçtik. Yine iki kenar ilmeğimi hemen alıyorum. Şimdi iki ilmek düz örüyoruz. bir, iki. bir dolayarak arttıracağız. Evet, iki ilmek düz örmüştük. Bir dolayarak arttırıyoruz. Tekrar iki ilmek düz. Şimdi arkadaşlar bir önceki sırada üç toplamıştık. O üç topladığımız ilmek ortada kalacak şekilde yine üç ilmek topluyoruz. Şimdi iki ilmek düz. Bir dolayarak arttırıyoruz. üç ilmek düz. Tekrar bir kere dolayarak arttırıyoruz. iki ilmek düz. Ve tekrar üç ilmek topluyoruz. Şimdi tekrar iki ilmek düz. Bir dolayarak arttırıyoruz. Kalan iki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Ve kenar ilmekler. Kenar ilmekleri ajurdan, ajur ilmeklerinden saymayacağız arkadaşlar. Evet, arka sıramızı da ters örgü olarak tamamladık. Şimdi ajurumuzun üçüncü sırası.
Şimdi gene iki kenar ilmeğimi alıyorum. Bu sıramıza üç ilmek düzle başlıyoruz. Bir kere dolayarak arttırıyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Ve yine topladığımız ilmek bir önceki sırada tam ortada kalacak. üç ilmek toplama yapıyoruz. Tekrar bir ilmek düz, bir kere dolayarak arttırıyoruz. Şimdi beş ilmek düz ve tekrar dolayarak arttırıyoruz. Bir ilmek düz ve tekrar üç ilmek topluyoruz. Üçünü birden alıyoruz. Tekrar bir ilmek düz, bir dolayarak arttırıyoruz ve geriye kalan ilmeklerimiz düz. üç düz yaptık ve iki kenar ilmeğimiz. Evet, modelimiz böyle üç sıradan ibaret. Şimdi arka sırayı yine ters örgü olarak dönüyorum. Evet, arka sıramızı da ters örgü olarak ördük. Şimdi modelimiz bu üç sırada tamamlanmış oldu arkadaşlar. İsterseniz tekrar bir üst modele geçmeden önce burada iki sıra kadar haroşa örgü örebilirsiniz. Ama tamamen ajurlu örmek istiyorsanız şimdi tekrar birinci sırada uyguladığımız aynı diyaframı tekrar uyguluyoruz. Evet, yine iki kenar ilmeğimi alıyorum. Birinci sıraya bir ilmek düzle başladık. Bir dolayarak arttırdık ve üç düz olarak devam ettik. Tekrar aynısını yapıyoruz. Ve şimdi yine topladığımız ilmekleri tekrar topluyoruz. Şimdi üç ilmek düz, bir dolayarak arttırıyoruz. Bir ilmek düz. Tekrar bir dolayarak arttırıyoruz. üç ilmek düz. Ve tekrar üç ilmek birden alarak topluyoruz. Ve üç ilmek düz.
Bir kere dolayarak arttırıyoruz. Bir ilmeğimiz kaldı. Onu da düz olarak örüyoruz. Ve kenar ilmeklerimizi örüyoruz. Arka sıramızı tekrar ters örgü. Evet, iki kenar ilmeğimi hemen alıyorum. İkinci sırama iki düz ilmekle başlıyorum. Bir, iki. Bir kere dolayarak arttırıyorum. Tekrar iki ilmek düz ve tekrar üç ilmeğimi alarak topluyorum. iki ilmek düz, bir dolayarak arttırıyorum. üç ilmek düz. Tekrar bir dolayarak arttırıyorum. iki ilmek düz ve üç ilmeğimizi topluyoruz. İsterseniz arkadaşlar bu şekilde örerken ilmek sayılarını bir kenara not edebilirsiniz. Ee, esas battaniyemize başlarken bizim için daha faydalı olacaktır. Şimdi üç topladıktan sonra iki ilmek tekrar düz örüyoruz arkadaşlar. Bir dolayarak arttırıyoruz. Kalan ilmeklerimizi düz örüyoruz ve kenar ilmekler. Şimdi arka sıramızı ters örgü olarak devam edeceğiz. İki kenar ilmeğimi alıyorum hemen ve üçüncü sırasına üç ilmek düzle başlıyoruz. üç ilmek düz. Bir dolayarak arttırıyoruz. Bir ilmek düz ve üç ilmek topluyoruz. Tekrar bir ilmek düz. Bir dolayarak arttırıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi beş ilmeği düz örüyoruz. Şimdi tekrar bir dolayarak arttırıyoruz. Bir ilmek düz ve burada üç ilmeğimizi topluyoruz. Tekrar bir ilmek düz, bir dolayarak arttırıyoruz ve kalan ilmeklerimizi düz olarak devam ediyoruz ve kenar ilmeklerimizi de örüyoruz.
Bu şekilde arkadaşlar şöyle ajurumuzu çıkarmış olduk. Şimdi arka sırayı tekrar ters örgü olarak devam ediyorum. Evet, şu şekilde modelimiz kendini gösterdi arkadaşlar. Bu modelimizi yazlık e, yelek ve hırkalarımızda da kullanabiliriz. Ayrıca yine bu şekilde ipimize göre ölçerek e, omuzumuza alabilecek şöyle hafif bir şal modeli olarak da örebiliriz. Çok çeşitli olarak kullanılabilecek bir model arkadaşlar.